Nasılsınız? Bir süredir haberleşemiyoruz ama kalp kalbe karşı her zaman unutmayın.
Me. She says you know where they can find some crystals.
Oh, for fuck's. They've already sent one of their...
F-
Bu da iyi değil ya.
That
Ya ben biliyorum bu görevi kanka. Çok gıcık bir görev ya.
What was the asshole's name?
Ne yapacağız?
Kristal toplayacağız, bir sürü zombi öldüreceğiz. Bir de şu salak Sophie'nin kardeşiyle uğraşacağız.
Yeah, that's news to me.
Ne?
Götü bayağı kalkık bir yavşan teki kanka bu Sophie'nin kardeşi.
Dövelim onu.
Dövemiyorsun işte, gıcık olan o. Öldürebilsek elli kere öldürdüydüm onu.
Uh, thanks.
Ha, tamam, hadi kısa kes.
Oğlum bu adam niye mister Beast gibi giyinmiş lan? Abi.
Hangisi lan?
Şu sakallı konuşabilen.
Ne alaka oğlum, mister Beast böyle mi giyiniyor <laughs> amına koyayım?
O da üstüne öyle yelek giyiyor ya. Şimdi.
Parla- o zaman parlak montlu giyenler de mi mister Beast oluyor? <laughs>
<laughs> Evet.
Tek bu eleman o zaman. Ne yapalım Johnny?
What did you find?
Klavyeyi kırdı.
I know the location, but I was told your brother asked about it already.
Baba Naila arkada oturuyor kanka. Bu adamın tek vasfı oturmak mı orada ya?
Kanka babam manav olmuş.
Bodyguard mı bu?
See if Barney turned on his radio.
Dövmeli mövmeli ama daha seksi.
<laughs> Değil mi? Oğlum niye? Oğlum ne kadar mazlum duruyor lan?
<laughs> Konuşmayı bilmiyor mu la bu? <laughs>
Barney?
Oğlum ne kadar mazlum duruyor.
Answer me. Barney!
Hatırlıyorum, bu mağazanın içine falan giriyoruz ama bu.
So that's why he's gone offline.
He.
Tamam hatırladım amına koyayım ya.
He's looking for the crystals on his own. Wrench in the works yet again.
Oğlum benim babam ne kadar masum duruyor.
This isn't the first time, I gather.
Vallahi çözsün de kurtulak amına.
No.
Kanka Sophie çok güzel kız değil mi ama?
He's always trying to prove himself. Last time he got wounded. Wasn't that long ago either.
Yani. Ama kaşara benziyor biraz.
Fucking kid.
Ya direkt sor geç ya, bununla uğraşmak istemiyorum.
Yani direkt üzülürsen üzül bana ne amına.
He didn't want to tell me.
İnşallah kardeşin ölmüştür.
My guess is that the P K's got a hold of him.
Kardeşin amına.
Ölüyor muydu bir yerde, ben öyle hatırlıyorum sanki.
Your brother keeps secrets from you?
Bunun kardeşi mi hatırlamıyorum.
That's none of your business. You save him, you won't regret it. We still have some time.
Ne yapacağım, vereceğim mi?
Tamam kanka hadi ya.
<laughs> Verecek
<laughs> Oo.
Barney will likely wait till
herhalde.
Ben ne sana taparım, ne seni
Öyle yapacaksak hoş.
going into a dark
ararım, ne trip atarım.
zone during the day is suicide.
<laughs>
Just bring him back home safe.
Yapalım şu görevi. Buraya nasıl çıktın amına?
Villador. And when they do, Nobody there will survive. Nobody.
Oraya nasıl yetiştin ananı sikeyim.
This group,
<laughs>
they hold violent price offer.
Ahmet bu yabancı ne diyor?
Şunu da ara.
What they're really up to is way more sinister.
Ne diyor ben hiç okumadım yabancı.
Ben de okumadım.
See,
Ya çok da sikimde.
Carnage Hall. Know something about Lucas. I'll find you there.
Ha, siktir et.
Not much happens around here without her knowledge. Except where her crazy brother is concerned.
Biz Barney'i arayalım bitirelim ya.
Watch out for Barney. He's a little bit twitchy.
Anan
Buradan nasıl çıktın lan?
zıplamadı karakter ama. Şunu birine atmak istiyorum ya. Zombi bombi yok mu?
Aa!
Ya bunu şuradan da düş.
Aha içeride bak zombi var. Barney Allah'ına kavuşmuş olabilir Johnny.
Ananı girmedim içeri, niye görev aldı öyle?
<laughs> Sen, sen onunla, sen onunla mı yürüdün lan?
Ne? <laughs>
<laughs> Ne koyayım?
Ne oluyor lan?
Selam aleyküm. Aleykümselam abi.
Bu mu Barney? Donald.
Donald Trump?
What happened?
Gözlerin olmuş.
İzle Ahmet şimdi. İzle şimdi.
Ya oğlum bu yemiş, götten yemiş. Kolunu çizmişler bunu.
I'm not sure how I can help.
Kebap olmuş kolu.
Oğlum gece değil ki şu an.
Ne diyor size yardım edemem. Lan bize ne oldu? Ne yapalım?
Hikaye etkileyecek.
Elimden geleni yaparım.
Tamam ben söyleyeyim, elimden geleni yaparım hadi.
All right, I'll do what I can.
Ne yapacağız da şimdi?
Bunlar bizi dövecek gibi.
Bu kim ben anlamadım ki. Bu- Bunlara yardıma mı gidiyoruz?
Şık. Bak.
Merhabalar.
Ananı çık çık geri çık.
Çık çık çık.
Sophie, I'm inside.
Tek tek tek
No sign of Barney yet.
You have to find him.
tek tek tek.
He has to be in there somewhere.
Öyle artık tek tek.
I'm looking.
Yanlış silahla vuruyormuşum. O yüzden ölmüyor bunlar.
Farklı.
Patlayacak.
Buna.
Ananı sikeyim kaç. Uçan tekme yok bende ya. Olsa çok zevkli olurdu da. Amına koyayım.
Onun için dışarı çıktım yalnız. <laughs>
Anan tek.
Bunlara bunları boşuna öldürdük ha.
Ananı sikeyim. Niye?
Gece tekrar geleceğiz oğlum buraya.
Olsun loot. Barney'i ara diyor. Yukarıyı gösteriyor ama yukarı mı çıkmamız lazım?
Ama bence bence bir bire gidelim. Ahmet bire gidelim. Bak gel değirmenine tırman ve elektriği tamir et.
Nereden gideceğiz ki oraya işte? Ha işte içerinin ışığını yakacağız galiba.
Şey var orada. Hmm.
Geldin mi sen? Değirmenin orada mısın?
Oğlum bu niye buraya gelmiş? Yapamadı mı bu bunu?
Şuradan şuraya atlayamadın mı? Amın oğlu.
Gücü yetmemiş demek.
Şuradan şuraya atlayamadın mı? Amın oğlu.
Adama dedin sen atlayamadın amına koyayım.
Ahmet.
Enayi.
<laughs> Anladın.
Tık. <laughs> Bu nerede la, bu gidiyor ya, buna yetişemedim. Kaç kilo la bu? <laughs> Çok erken atladım.
Ananı sikeyim.
Takiyatım yetmeyebilir.
Ya şuradan şuraya atlayamadın mı?
<laughs>
Amın oğlu. Attın mı?
Sen ne yapıyorsun abi? Aa, ah, tamam çıktım. Ne yapacağım? Ha buradan.
Oğlum bu adam boşlukta duruyor amına koyayım.
Tamam ben geldim ya.
Tamam yap sen hadi.
Afeti de geldi yedim yeni. Bu mu böyle mi değiştiriyoruz yani, bu ne? Geç buraya ya, görmek istemiyorum. Tamam ya kanka ya aynen.
Ver A T Afetzedelere verdin değil mi?
Ney? Neyi? Tık.
Şimdi öbür şu Barney araya gideceğiz şimdi.
Bölge değil abi, A F Z'de yapısı açıldı iki tane. Aşağıda atlayacak bir yer var mı ya kanka? Şu yatağa gitsene atlayayım.
Oğlum paraşüt açmaya çalıştım açık.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ha ben ben de fark ben de C T L tuşundaydı. Ahmet çabuk gel.
Ananı sikeyim.
Biri kardeşlerini çağırmış.
Ananı amı şu kim lan? Tık. Ananı sikeyim, vuramadım. <laughs> Dostlar önce ben bir silah değiştirebilir miyim lütfen? Ana ana.
Allah'ın para orospu çocuğu.
Ben bu ben bu para
Al bu parayı bugün eve erken git.
ananı sikerim ananı. Tık. Osurdu mu kanka, ne yaptı o?
<laughs> Amın oğlu seni.
Ananı sikeyim. Oğlum zombileri çağırdı ya. Doing shit niggers. I hate niggers. Öldüm. Silah olan zombi mi olur kanka amına koyayım? Yapma, üç canım var, yapma.
Ya ölünce bunlar ne bok ne şey yapıyorlar.
Sağ ol. Bu ne la?
<clears throat>
Ananı sikeyim. Yukarı gittim ben.
Ahmet tepeden bir şey fırlatıyor. Öldür lan onu.
Aa gördüm, gel. Gel buraya orospu çocuğu. Tık. Gel girek içeri, ben giriyorum o zaman.
Selam aleyküm.
Ne yapacağız? Barney'i ara, ben Barney yaramda değil.
Çok da yarrağımda.
Bu ne? Aa, kristal bu mu?
Ne oluyor lan?
Ananın amı kristale bak.
Ne?
Bunları satıp köşeye dönebilir miyiz? Ana bu Barney mi lan?
Aa, elle kırıp alıyorum.
Gel, Barney burada ölmüş.
Barney'nin amına koyayım. Dur kanka, kristal daha önemli şu an. Yani ananı...
<laughs> Barney'nin amına koyayım.
Barney!
Ama Barney'i çatır çutur sikmişler gibi duruyor.
Oğlum Barney'nin kafası bile kalmamış. Elinde mantar var, yazık amına koyayım.
Sophie, Aiden, I found a radio and a body. Male. White, bald man. I'm sorry, Sophie.
Ha, kel değil ya adam.
That's not Barney.
Ha.
That's Kojak. One of ours. Barney can't be far.
Oğlum adamın beyni duruyor ama.
E belki adamlar beyin sevmiyor. Adamın neyi yemişler? Bir yere yememişler ki kanka. Isırıp bırakmış bunlar. Tadım testi yapmış amına koyayım. <laughs> Dying Light'teki sokak lezzetleri.
Yani. <laughs>
Bunu da al kanka.
Başka almadığımız var mı görünce?
Herkesi...
Sophie, I found blood. It's fresh.
Bu var.
Hurry, Aiden.
Ne hırsı yarram. Bana emir verme ananı siker bir de. <laughs>
Sikerim Tony'ni de amına.
Ha ses var Barney. Selamünaleyküm, Barney burada mı?
Yok.
Kanka öleceksin mi artık? Boyun amına koyayım çocuğu ananı bacını sikerim seni. Tamam. Sen neredesin Johnny?
Loot yapıyorum.
Amına koydum. Ben de loot yapayım. Nereye lootluyorsun göt? Oha yukarıda iki tane, üç tane marazlı var lan çatının üstünde.
Hadi Ahmet. Çabuk.
Kardeşim bir saniye loot yapıyorum. <laughs> Ha, bunları alabiliyormuşuz böyle.
Loot'unun amına. Ahmet bak. Lambanın tepesindeyim. Bak bak bana bak. Bak zıplıyorum.
Niye çıktın oraya mı?
Havalı mıyım?
Havalısın. Geldim.
Bad boy.
Barney aç lan kapıyı.
Fuck!
Uçun.
Now what am I supposed to do?
Barney? That you?
Who the fuck are you?
Hey, Sophie sent me.
Kanka buna full atar gider yap, tamam mı?
Yeah, right. And I'm a P K general. Whoever you are, fuck off!
<laughs> Bunu dövelim kanka.
Bak full, bak benim dediklerimi de.
These are our crystals. You get it? You won't get them.
Aç lan kapıyı. <laughs>
Open up.
Fuck off.
Bak.
Sophie, I found Barney, but he's locked himself in a room.
Ne yapıyor lan? Boşluğa mı vuruyor?
He's alive.
<laughs>
Evet Sophie konuşsun telsizden amına koyayım.
Just try and talk to him.
I'll try.
Ya biz de emir köpeğiyiz zaten amına
Barney?
Go back to where you came from!
koyayım.
<laughs>
Abi bak.
Bana bırak bu sert çocuk ayaklarını.
Ee, kendin çıkmazsan seni zorla çıkarırım desene.
Come out or I'll drag you out myself.
Oh yeah? I'd like to see you try, dipshit! You think you're the first person to threaten me? Don't you know who I am?
Barney, I'll count to three. One.
Two, three. Go the fuck away! You ain't getting a thing from me! Fucking shit!
Ne yapıyor la bu içeride?
Ne bileyim amına. Aha geldik. Zombi salgını kanka, hazır mısın?
Nereden geliyor bunlar içeri? Barney kapıyı aç amına kodum çocuğu. Beyler sakin ol konuşarak. Lan nereye gidiyor bu? Süzülerek gidiyor. Ha, kapıyı açmış Barney. Bir de bu U V ışığı bir yarrama yaramıyor. Lan Barney nereye gitmiş? Bu odada değil mi oğlum eleman?
Oğlum bu odanın açık olmaması gerekiyor.
Allah Allah.
Bu oda niye açıldı amına?
Barney nerede kanka? Oha dodge attı bana uç.
Ya.
Marazlı gelmesin de kanka. Aa, bu Barney mi lan?
E ben ne amına?
<laughs> Sakin ol tık. <laughs>
Sakin ol, sakin ol.
Ama benim şeye gidiyor U V mantarı. Ama kapı geri kapandı kanka, ne oluyor amına koyayım?
Dedim ya oğlum bu kapının açık olmaması gerekiyordu diye.
Hadi aç Barney kapıyı.
İlahi güçler yardım etti bize.
Okay, that's it.
He?
Ne olmuş la, fena dövmüşler.
Kimin açık? He?
Yeah, went out for some air. Your sister mentioned you're stubborn, but she didn't say you were an idiot.
Ha Barney bu muymuş? Tipe bak, biliyorum ben bu orospuyu.
He.
Hey, I should beat you down for that.
Bunun gözleri niye sarı lan?
Here, take your radio.
Ne içiyor bu amına?
We're leaving.
Ne bileyim de bu sikip öldürülmek istediğim biri.
No, Birdie. We gotta find Birdie.
Who?
He lured away the infected when they were about to get me down there. If not for him, I'd have ended up like Kojak.
O da öldü bu arada.
You're in no condition to look for anyone.
Yok. Ölmüş mü o da?
He's just a kid, man.
O da öldü. Onun telsizinden annesi falan haber veriyordu onun yanına.
I promised his old lady I'd bring him back, understand?
Ha. Ya.
Kendi başının çaresine bakması gerekecek, gidiyoruz be.
Listen, I don't give a shit about you and your friends.
Ama yine her, her, her şekilde arattırıyor kanka bize.
But I promised Sophie I'd get you home.
Başar ya.
No, no, no. No one left behind. I gave my fucking word. You get it? You know what that even means?
What's up?
Your brother really wants to die here.
I won't leave without Birdie and the crystals, Sophie. I have to get them. You know how much depends on that.
Fuck. Barney! This is the last time you do things your way. Can you help him, Aiden?
Tamam kanka sus hadi siktir git yeter amına koyayım.
Okay.
Oğlum yeter, kalk çıktı oğlum.
Where can I
Buradan pompa var kanka, ne diyelim?
Alırız abi.
Al işte giriş dedim arada. Kapa kanka kapıyı. Geri kapat. <laughs> Hiç uğraşmayalım ama.
Ben, ben.
Aa burada da kristal varmış. Şunu da al.
Aa.
Kristal bardak, atiyat, şamdan göt, amçuk meme. La bu içeride eleman var lan. Ne yapıyor la bu burada?
Nasıl görüyorum benim?
Tek tek. Buradan çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Bura nere? E ne yapacağız Johnny? <laughs> Şu ayak izlerini mi takip edeceğiz?
Oğlum Marazlı çok şüphelendi. Şüphesi geçmiyor oğlum Ecel'in. Bak kırmızı.
Delirdi amına koyayım. Tipe bak.
Oğlum iki oldular ya.
Oğlum üç tane var kanka. Uzakta bir tane daha var. Biz ne yapalım?
İçeri gir.
Kanka galiba sıçtım ben.
Ahmet. Ahmet içeri gel.
Tek. Aa aşağı nasıl ineceğim? Girdim. Bu böyle olmayacak dayı oğlum. Kapıyı aç kapı aç kapı yap yap döv amına koy. Ananı sikeyim kaç kişisiniz lan? Geri kapa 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 kapıyı kapa. Ananı sikeyim lan.
Onları sikeyim, adam sıkıştı lan kapının arasına.
<laughs> Selamünaleyküm. Ananı. Bu kim lan?
Ahmet Ecel. Ahmet Ecel girdi.
Gel ki al içeri.
Oğlum almasak mı bunu acaba?
Aa! Sen mi açtın lan? O açtı sandım amına koyayım. Ananı sikeyim iki kişiler kapa.
Ahmet, Ahmet
Kapıyı kapa. Kapıyı kapıyı kapat kapıyı. Lay.
O yaptım lan.
Ah.
Gördün mü?
Onu nasıl yaptın amına koyayım?
Alev attım amına koyayım silah.
Sesin gitti la, boğuldun mu gerçek hayatta, ne oldu amına?
Yo, alo ses ses.
<laughs> Ağız geliyor şu an, sesin gitti amına koyayım.
Dur bekle, kapıyı açma kapama ses attırıyor.
Kulaklığın bile korktu amına koyayım marazdan. <laughs> Ya kanka.
Şimdi.
Hadi siktir ol git amına koyayım.
Tamam oğlum yeter, kalk siktir oğlum.